Rica ederim. Piyazımız. Bu da özel soyalı sosumuz.
Sağ olun.
Kendim yaptım.
Hı?
Bizzat. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Çok güzeldir.
Sağ olun.
Iy, kız, sıska. Ay kız zehirleyeceğim mi be müşteriyi o sosla? Ben sizin yerinizde olsam aman ha tadına bile bakmam.
<laughs> Resmi Hanım çok şakacıdır gerçekten. Tam da bugün modunda maşallah. Siz yiyin, afiyet olsun.
Çok güzel.
Siz de lütfen şu masaya 3 tane ayran götürebilir misiniz?
Tabii canım. Vah. Şişt, kız sakın ha yeme tadına bakma. Yeme.
Sos da çok güzelmiş. Bundan da ye.
Kusura bakmayın gecikme için.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bulur bulmaz getirirler adresinizi.
Teşekkürler.
İyi günler. Karayla Zıpkın. Yine adresi bulamamışlar.
Kızım bu Sare'yle nişanı kıydıktan sonra oğlanın aklı bulutlarda dolaşıyor. Kara da sen öyle zaten.
Zaten akılları bir karış havadaydı. Şimdi bu anasını babasını bulunca Kara, bak sen gör o zaman. İyice hiçbir şey bilemez.
Ay siz merak etmeyin. Sultan ne yapar ne eder? Çino'nun ağzından alır lafları.
Doğru mu diyorsun sen? Çino der mi şeye, sultana her şeyi? Söyler mi ailesinin kim olduğunu?
O, tabii ki halam. O sultan ne fena ya o bey. Bilmiyorsunuz mu sanki? Bırak anasını babasını yedi ceddini öğrenir ya.